Bu parçada yazar aşağıdakilerden hangisine değinmiştir? Öykülerimin hareket noktası birebir yaşanmışlıklar değil ama elbette burada çevresel koşulların etkisini yadsımamak gerekir. Kimi zaman bir kentten, kimi zaman bir eşyadan ya da ne bileyim bir kokudan referansla hareket ederim. Fakat kesimlerden, mekanlardan öyküler de var kitapta. Bir öyküde tutuk evindeyiz, hapishane argosunu duyuyoruz. Diğerinde Hırvatistan'da küçük bir lokantadayız. İnsanoğlunun ortak bilincinin deneyimleridir bütün bu anlatılanlar. Gölgeler Islanmaz'da ortak bilinç gerçekliğinden bakarak kendi hamur teknemde yoğuruyorum öyküleri. Saçmalık, küstahlık, zarafet, kırılganlık, ipsiz sapsızlık, haksızlık, zekilik, zorbalık, sessizlik. Hepsi yığılı önümde. Sonuçta işte hikaye anlatıyorum. İnsanlığın ortak bilincinden hareketle yazıyorum. Öykülerinde yaşadığı ortamın da etkili olduğuna olabilir diyorum. Öykülerinde sadece insanı baz aldığına diyemem. Okurlarına yol göstermeyi amaçlama da yok. Sanatlı bir üslup kullandığından da bahsetmiyor değil mi arkadaşlar? Yaşanmış olayları hiç değiştirmeden aktarıyorum demiyor. Tabii ki hareket noktasında hayat var ama diyor. Kendime göre kendi hamur teknemde yoğuruyorum dediğine göre. O zaman sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar öykülerinde yaşadığı ortamında etkili olduğuna değinmiştir diyebiliriz. Doğru cevabımız Adana geliyor.